Ben üç aylık, üç aylık evliyim ve vajinismus hastasıydım. Vajinismus hastası olduğumu nasıl öğrendim? Ee, evlendiğimde korkuyordum. Birlikte olmaktan korkuyordum eşimle. Ee, yapamayacağım diyordum. Nasıl yapacağım? Olmayacak, yapamayacağım, ben bunu başaramayacağım. Sürekli bu şekildeydi. Korkuyordum. Ee, yapınca acıyacak, canım yanacak, kanayacak. Sürekli bu şekildeydi. Sonra e, <clears throat> biz bir hafta geçti evlendikten sonra, bir hafta geçti. Biz yapamıyoruz. Ee, bir, bir tane kadın doğum uzmanına gittik. O bize bağırdı. Nasıl yapamazsınız? Yapmak zorundasınız. Korkacak ne var? Sürekli böyle söyledi. Ben daha kötü oldum. Ağladım. Daha sonrasında e, biz e, iki ay falan bir ara verdik. Sonra ben biz araştırma yaparken vajinismus hastası olduğumu öğrendim. Ee, tek olmadığımı gördüm. Benim gibi bir sürü hastanın olduğunu ve tedavi olabildiklerini gördüm. Ve de çok kolay bir şekilde kısa bir süre içerisinde tedavi olabildiklerini gördüm. Sonra e, aradan böyle bir müddet geçtikten sonra e, Instagram'da Belkıs Hanım'ın hesabına denk geldim araştırma yaparken. Paylaşımlarını gördüm. E, yani yapabildiklerini gördüm insanların. Eşime dedim biz de yapalım. Neden yapamayız? Ondan sonra e, Belkıs Hanım'la irtibata geçtik. Belkıs Hanım e, çok teşekkür ederim. Beni öyle bir rahatlattı ki bana benden daha çok güvendi. E, yapabileceğimi söyledi. Çok kısa bir zamanda e, iyileşebileceğimi söyledi. Tamam dedim. İlk gün seansa başlarken bile böyle içimde bir e, korku vardı. Yapamayacağım endişesi vardı. Ama ilk seansı atlatınca, yani ilk seanstan itibaren ben faydası olabileceğini gördüm. Daha sonrası kendime güvendim. Dedim ki yapabilirim, ben bunu yapacağım dedim. Ee, ve yedinci seansımda iyileştim. Belkıs Hanım'a o kadar çok teşekkür ederim ki. Yani bana benden daha çok güvendiği için, e, vazgeçmediği için bana çok yardımı dokundu. Yani yedinci günümde iyileştim. Bu kadar kısa bir zamanda iyileşeceğim aklımın ucuna dahi gelmezdi. Siz de iyileşebilirsiniz. Siz de başarabilirsiniz. Ee, tekrardan Belkıs Hanım'a çok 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 teşekkür ediyorum.